Peki Mevlüt Hocam, benim size şimdi bir sorum var. İşte botokslu, dolguydu ya da ip askıydı. Mesela bu süreçte bu gibi uygulamaları tercih edelim mi ya da farkı nedir? Hani çünkü daha hızlı hemen yaptık bitti oluyor ya genelde kişilerin tercihi.
Şimdi aslında hocam da biraz bahsettiği gibi burada hep cilt kalitesini konuştuk. Zaten kaliteli olmayan bir ciltte ne Ercan hocam o göğüse bir ameliyat yapacaktır ya da yüzle ilgili bir ameliyatı, ne de bizler medikal estetikte bir ipi bir dolgu yapmak isteyeceğiz. Cildimiz bizim örtümüz, bir çadırın üstündeki kumaşına benzetebiliriz. Ne kadar kaliteli ise altına yaptığınız her türlü işlemde daha sağlıklı ve düzgün duracaktır. Bundan kaynaklı da her zaman cilt sağlığı yerinde olan, elastikiyeti kuvvetli olan bir cilde sahip olursak ondan sonra bir yapıda bozukluğumuz mu var? Ercan hocam oraya yağ mı koyar veya dolgu mu yapar ya da bizler medikal estetik olarak dolgu mu yaparız? Ya da hafiften bir sarkıklık varsa bunu ameliyat önermediğimiz durumlarda ona ip yapalım tabii ki deriz. Ama öncelikle kaliteli, sağlıklı bir cilt olması lazım.
Binanın sağlam olması lazım.
Bu işlemler hiçbir zaman için bahsettiğimiz botoksu, dolgusu hepsinin yeri farklı farklı. Hiçbiri sağlıklı bir cildin yapılandırması yerini tutmayacaktır. Sağlıklı cilt olacak. Sonra diğer işlemler yapılırsa daha doğal, daha kendi olan, daha güzel yaş aldığımız bir yüz haline kavuşuruz diye düşünüyorum.
Çok daha güzel olacak değil mi? Uzun sürede.
Aslında bir de küçük bir not, bütünsel yaklaşmak her şeye.
Tabii ki.
Yani bir tek bir şeyle düzelme bazen imkansız oluyor. O yüzden ona hazır hale getirmek veya onu korumak da bütünsel, kombine, yani birbirini destekleyen tedavilerle, işte bu iğneli radyofrekans, lazer sistemleri, küçük dokunuşlar, son dönemde niye tercih ettiniz diye sorduğunuzda tekrar bir küçük not.
Tabii.
Herkes hani birbirinin aynısı olmaktan sıkıldı.
Evet, kesinlikle.
Daha doğal bir yol görmek istiyorlar ve bu doğallık kendi içimizden geliyor. Bunu da eklemek isterim.
Süper, harika.
Çok güzel bir cümleydi.